Merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber iPhone'u çekeceğiz. Ee, herkes çekti tabii videosunu, inceleme videolarını. Bir de ben çekeyim istedim size. Şimdi iPhone'umuzu aldık. Android'den iPhone'a döndük. Ee, bu yeşil rengini tercih ettik. Çünkü Kaan illa ki dedi yeşil rengini al baba dedi. Peki oğlum dedim, yeşil rengini alalım o zaman. O benim tercihim değil. Şimdi yeşil rengini alınca ona uygun olarak saat de almak zorunda kaldım. Şöyle uyumlu olsun diye. Bu şekilde bayağı bir masrafa soktu. yirmi bin liradan bizi yirmi beş bin liralık masrafa soktu. Sadece bu değil. E, kılıf aldık. Tabi bu şeffaf kılıflar biliyorsunuz gün geçtikçe hemen sararıyor. Değiştirmek gerekiyor. Bir de şarj cihazını aldık ekstradan. Bu da üç yüz lira falan tuttu. Hatta bu şeyini de çıkartmamışız bak. Bunu da çıkartalım. Burada da e, Type-C girişi var. Type-C girişiyle kablosu. Bu telefonu aldığımızda kablosuyla beraber geldi. Bunları dışarıdan aldık bu üçünü. E, Type-C girişi var. Bu Type-C, burası U S B kaldırmışlar. Type-C yapmışlar bunu. Normal e, jack'ı da kendi iPhone'un kendi soketi var. Buradan şey yap. Bu kılıfını aldık. Bu kılıfsız olarak biraz göstereyim size. Eski iPhone'un, hani ilk çıkan iPhone'lar var ya, ilk çıkan değil de ikinci nesil iPhone'lar mı? Köşeli alüminyum çerçeve köşeli olarak e, dizayn etmişler. Aynısı. Yani bu iPhone on üç, bu ses tuşu, ses açma tuşu. Aynısı burası da hafıza ka-, şey, telefon kartı girişi. Harici hafıza kartı yok Android'lerdeki gibi. Kendi hafızasını kullanıyoruz. Bu iki yüz elli altı gigabayt. E, yeter diye düşünüyorum bana. E, koruyucu var üzerinde zaten. Hemen, e, koruyucu yaptırdık buna. Bana yeter diye düşünüyorum ben. Hani altmış dört gigabaytını da alabilirsiniz. Ne olur iCloud kullanırsınız. iCloud'a depolarsınız. Yıllık bir ücret var. Onu ödersiniz. Kaan öyle yapıyor mesela. iPhone on birin altmış dört gigabaytını kullanıyor. iCloud'u kullanıyor. Orada depoluyor. E, yani oradaki fotoğrafları, videolarını oraya depoluyor. Siz de o şekilde de yapabilirsiniz. Ben, e, pek depolamayı sevmediğim için iki yüz elli gigabayt, yani ben YouTube'a ya da Instagram'ı kullanıyorum. Eskileri siliyorum arkadaşlar. O şekilde yapıyorum. Bu ah, ses buradan geliyor, tamam. Ben de sandım saatten geliyor ses. Saatten ses gelmiyor. Çünkü bunu zaten ses gelmiyor diye Swatch'ın saatini aldım. Çok az kulağımı dayadığımda duyabiliyorum sesi. Böyle açtığımda ses hiç, yani kaliteli bir saatte ses gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Şu şarj makinesinden geliyormuş. Sehpa sağlandıkça.
Evet arkadaşlar, ben aldım, memnunum. Güvenlik açısından çok iyi. Kamera olaylarına gelelim. Kamera olayı e, tabii ki bir profesyonel kamera kadar çok iyi değil. Ama kendi cep telefonları kameraları içinde en iyisi diyebilirim. E, canlı bir görüntüsü var. Yani diğer telefonlar soluk ya da farklı çekiyor. Fakat bu canlı çekiyor. E, biraz da al yani auto lens gibi, yani nasıl anlatayım? Bayağı bir kırmızısı çekiyor da diyebilirim yani. Bir de uzun gösteriyor fotoğrafları. Yani olduğumdan daha uzun gösteriyor. Onun ayarını yapamadım ben. E, olduğumdan uzun çekiyor fotoğrafı. Bu normal kamerası, bu geniş e, geniş çekim arkadaşlar. Bir de bunun üç tanesi olan var. Ultra geniş. Ultra geniş çekim hiç lazım olmadığı için almadım. Gerek duymadım bunun. Pro'sunu almaya gerek duymadım. Ama siz almak isterseniz alabilirsiniz. Hani şey görüntü açısından hava olsun diye alabilirsiniz. Benim ihtiyacım olmadığı için tercih etmedim. Bir de küçük tercih ettim. Ben bisiklet kullanıcısı olduğum için büyük bir telefon bana fazlalık edecekti. Ee, kullanamayacaktım. Ben pratik olarak kullanamayacaktım. O yüzden de küçük olarak tercih ettim. Tabii ki bir profesyonel kamera değil ama sosyal medya için veya Facebook, Instagram için video çekebilirsiniz. Videolarınızı dört K çekerseniz altmış F P S, dört K çekerseniz daha iyi olur. Yani bu telefonun en üst modu neyse onda çekim yapın. Zaten e, profesyonel kameraya yaklaşamayacak. E, çektiğiniz şey büyük ekrana yansıttığınızda ne kadar e, kötü olduğunu göreceksiniz. E, şu anda anlayan, yani kameradan anlayan birisi için bu e, fark edebilirsiniz ama anlamıyorsanız bunu zor fark edersiniz. Size e, cep telefonundan bununla çektiğiniz görüntüyü cep telefonundan izlediğiniz zaman gerçekten kaliteli görünüyor. Yani on iki megapiksel çekiyor zaten. E, şimdi altmış dört megapiksel, şimdi megapiksel olayı niye işe yarıyor? Çektiğiniz zaman görüntüyü büyük bir ekrana yansıttığınız zaman netliği sağlıyor. Orada daha net görebiliyorsunuz. Ama mesela iPhone'da on iki megapiksel çok canlı bir görüntü var ama büyük ekrana yansıttığımız zaman o kadar kaliteyi alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani şu andaki benim şu andaki çekim yaptığım profesyonel Sony'nin kamerası var. Eğer siz benim video büyük ekrana aktardığınız zaman net göreceksiniz. Ve bu şu an Full H D çekiyorum. Ben dört K'da çekmiyorum. Bunda iPhone'da dört K kullanıyorum. dört K altmış F P S. Bu Full H D elli F P S çekiyoruz. Ve ama görüntüsü gerçekten çok hızlı da çok iyi yakalıyor bu kamera mesela. Şu şekilde yaptığım zaman hızlı da güzel yakalıyor ve büyük ekrana yaptığınız zaman ne kadar kaliteli olduğunu anlarsınız. Bunlar da öyle bir şey söz konusu değil. Ya zaten cep telefonlarının çoğunda söz konusu.
Şeyi var mı? Kameranın bir şeyini gördüm mü? Hayır, görmedim. Sadece bunun dışında bütün özellikleri çok iyi. Işığı çok güzel oluyor. Ters ışığı da çok güzel oluyor. Yani bir kararıp bir beyazlayıp bir kararıp bir beyazlamıyor. Gayet net ve parlak görüntü çekiyor. Dediğim gibi sadece fotoğraf çekerken böyle biraz daha uzun çekiyor. Biraz da ayarlarıyla oynamanız gerekiyor. Yani ayarlarıyla oynarsanız daha net bir sonucunu alırsınız. Kamerasını e, biz kılıf aldık, şeffaf kılıf aldık. Dediğim gibi sararacaktır bu kılıf. Ama sararana kadar kullanalım. Bu şekilde yaptığımız zaman şuradan biraz daha çeltik, yani ekranın önüne geçiyor. Bu telefonumuzu bu şekilde koyuyoruz. Arkadaşımız öğretti bize de, Kaan öğretti. Baba dedi bu telefonu dedi böyle koyacaksın dedi. Masaya bu şekilde konuyor. Burada da e, kablosuz şarj özelliği var. Eğer pedin üstüne koyduğumuzda kablosuz şarj özelliğini kullanabilir. Kaan buna da karşı çıktı. Hayır baba dedi, telefona zarar veriyor, bunu kullanma. Kaan her şeye çık- karşı çıkıyor zaten. Kamera koruması falan iyi. Yani böyle de koysak bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Bu şekilde, ama bu şekilde koymamız gerektiğini söylüyor Kaan. Şimdi e, kulaklık olarak biz kulaküstü kulaklık tercih ettim ben. Çünkü kulağımın arası geniş olduğu için sürekli düşüyor normal kulaklıklar. iPod'u tercih etmedik. O yüzden de böyle kulaküstü kulaklığı tercih ettik. Ve gayet de güzel e, ses alıyor ve şey yapıyor. Ama dışarıda gezdiğiniz zaman biraz daha alışmanız gerekiyor. Çünkü dışarıdaki sesleri fazla duymuyorsunuz. O yönden e, biraz sıkıntı. Çünkü bayağı güzel kavruyor. Sesi şey yapıyor. O yüzden yolda daha çok dikkat etmek gerekiyor bunu kullanırken. Ama ses kalitesi çok güzel. Zaten YouTube Premium üyesiyim. Oradan da YouTube'un kendi şeyi var. E, Premium. Burada yüz tanıma sistemi oldukça güzel çalışıyor. Ve hemen açıyor e, ekranı. Bakın e, ekranın özelliği şöyle anlatayım ben size. Gündüz çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Videoları izleyebiliyorsunuz. Çok iyi oluyor. Ekranı gündüz gerçekten çok güzel kullanabiliyorsunuz. Diğer telefonlarda ben Android'lerde görmüyordum. Yani ekranın özelliklerinden bir tanesi. Dediğim gibi burada YouTube'un e, müzik var. Buradan YouTube müzikten açıp istediğimi bu kulaklıktan Bluetooth'la bağlanıp dinliyorum. Çok güzel oluyor. Çıkış hoparlör ses çok güzel. Hoparlörü çok güzel. Sesleri çok net çıkartıyor. O yüzden bak kamerasından ve hoparlöründen çok iyi. Bir önceki telefonumuzu biliyorsunuz Oppo Reno beş Lite'tı. Hiç memnun değildim. Özellikle hoparlörlerinden memnun değildim. Fotoğraf çekimleri falan çok canlı çıkıyordu.
Şimdi bu diğerinden şöyle bir farkı var. Diğer e, Android'lerde o kamera olayında şöyle bir şeydi. İki boyutlu olarak hani çok güzel çekiyor. En boy derinliği fazla hissettirmiyordu. Bunda derinliği hissedebiliyor. Daha canlı çekiyor. Daha güzel çekiyor fotoğrafları ve derinliği de hissettiriyor. Yani ben bununla bir fotoğraf çektiğim zaman diğerlerinden gerçekten farklı oluyor. Veya video çektiğim zaman diğerlerinden daha canlı bir görüntü elde ediyorum. Bu Instagram'da Reels videolarını çekiyorum artık. Eğer son görüntülere bakarsanız aradaki farkı görürsünüz. Bir öncekiler e, normal Android telefondan, Oppo'dan çekilmişti. Bunlar da iPhone'dan. Ben şöyle düşünüyorum. iki haftalık kullanımımda ben size şöyle anlatayım. Ee, Android mi iPhone mu derseniz, yani sadece iPhone'un kalitesi için diyorum, e, iPhone tercih ederim. E, gerçekten kalitesini hissettiriyor. Ben iki haftada onu aldım. Yani kalitesini, kamera çekimi olsun, arayüzü olsun, e, çok güzel tepkime süreleri olsun. Ya ben açtığımda direkt yüzümden tanıyor ve başkası açtığında tanımıyor. Güvenlik açısından çok iyi. Kaan beni takip edebiliyor telefonumu. Benim nerede olduğumu görebiliyor. Ben de onun nerede olduğunu görebiliyorum. iPhone'lar arasında öyle de bir özellik var uygulamada. Eğer eşinize de iPhone alıp e, iş yerinden mesela onun nerede olduğunu, o an hatta buradan bakkala gidip gitmediğini bile görebiliyorsunuz. E, iPhone'larda öyle güzel bir özellik var. İhtiyacı olanlar için iyi bir de bir özellik. Başka bir de belge taramasını çok geliştirmişler. Buradan belgelere girdiğimiz zaman çok güzel bir tarama yapıyor. Ee, onu da göstereyim ben size. Notlara basıyorsunuz. Buradan belge taraya giriyorsunuz. Belge taraya girdikten sonra bir belgenin üstüne tuttuğunuzda çok güzel bir yapıyor. Hatta e, ben fotoğraflarda var mıydı? Belge taratmıştım. Çok da güzel belge taratmıştım. Böyle değişik değişik belgeler taratmıştım arkadaşlar. Şimdi bulamayacağım. Başka bakayım. Ayarlarda biraz karışık ama kamera ayarları ayrı bir video çekmemiz lazım onun içinde. Güzel bir e, uygulamaları güzel. Ben memnun kaldım. E, bir daha da iPhone'dan vazgeçeceğimi düşünmüyorum. Bunu eşime vereceğim herhalde büyük bir ihtimal. Ben de kendime iPhone on dört alacağım seneye. Belki çıktığı zaman da iPhone on dört alırım. Bir de onun videosunda da görüşürüz. Ee, uzun lafın kısası artık iPhone'a geçtik ve burada da kalacağım ben. <laughs> Bir diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.